Şimdi biz e, Tavas ilçesinde Hırka Mahallesi'ndeyiz. Hırka Mahallesi tarihte e, Tavas e, ilçesinin merkezi e, olarak kullanılmış. Bu Tavaslı Oğulları'nın konağının önündeyiz. Tavaslı Oğulları e, tarihte 1700'lü yıllarda e, Muğla Valiliği, e, İzmir muhasıllığı ve Denizli muhasıllığı yapmış önemli bir aile. Tabii biz daha öncesi de Tavaslı oğulları e, beyliği vardı burada 1200'lü 1300'lü yıllarda, 1700'lü yıllarda da işte o sülaleden gelen e, ailelerden e, Tavaslı oğlu Ömereva önce e, Kale e, bugün Kale olarak bildiğimiz ama tarihte Tavas olarak geçen ilçenin ilçe başkanlığını yapmış, yani kaymakamlığını yapmış. Daha sonra Muğla Valiliğini yapmış, Denizli Muhassıllığını yapmış, yani muhasıl demek vergi toplama e, müdürlüğünü yapmış, Aydın Muhassıllığını yapmış, Kuşadası Muhassıllığını yapmış, e, Osmanlı Sarayı'nda kapı kulluk yapmış ve Osmanlı donanmasına gemiler yapmış olan bölgenin önemli ailelerinden bir tanesi Tabi tarihte bu Tavaslı oğulları Batı Anadolu'da önemli, Osmanlı Devleti için önemli hizmetler görmüş. Fakat tabi her toplumda olduğu gibi Tavaslı oğulları toplumunda da aile içerisinde çekişmelerden dolayı 1700'lü yıllarda ailenin diğer kanadı, başka bir kanadı bir gün bu konağa gelmiş, bu konaktaki Tavaslı oğullarının tamamını öldürmüş. O dönem için 40 kişiyi öldürdükleri söyleniyor. Bu Tavasla oğullarından sadece bir genç çocuk kurtulmuş cesetlerin altında. Bu çocuk Manisa'daki Saruhan oğullarıyla dostlukları olduğundan Saruhan oğulları bu çocuğu kendi bölgelerini götürmüşler, büyütmüşler, yetiştirmişler. Daha sonra da emrine 100 kadar asker vererek Tavas kazasını yeniden hakim olması konusunda Tavas'a göndermişler ve onlardan gelen işte Ömer Ağa, oğulları Ömer Ağa daha sonraki buradaki hakimiyetini devam ettirmiş. Bu konak işte o 1700'lü yıllarda tamamen olmasa da kısmen yanmış. Daha sonra yeniden yapılmış bu konak. Yani şu anda bildiğimiz kadarıyla Muğla Valiliği'nin Aydın Muhassılı'nın ve Denizli Muhassılı'nın sarayı olarak biliniyor. Günümüzde harap halde. Aslında koruma altına alınmış ama e, koruma altına almak çok yeterli değil. Çökmeye başlamış. E, bu Denizli'deki e, valiliğe, Tavas'taki kaymakamlığa ve belediye başkanlarını ben çağrı yapıyorum. Lütfen bu tarihi konağa önümüzdeki günlerde en azından yıkılmasını önleme için gerekli tedbirlerini almaları gerekiyor e, ve bu konak kurtulması gerekiyor. Çünkü bu konakta bu bölgenin yaşanmışlıkları var. Bu bölgenin idarecileri oturmuş. Bizden sonraki nesillere aktarılmasında fayda var. <laughs>